Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu oyunun ikinci bölümünü getiriyorum. Güzel bir oyun. Kaçıncı bölüm olacak biter bilmiyorum. Arkadaşlar pardon. Bir an reklam geldi, niye geldi bilmiyorum. Özür dilerim. Tövbe yarabbim ya. Arkadaşlar ya ben bu videoyu yapmıştım. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Ondan tekrar başlıyorum ya. 80'e kadar gelmiştim. Videoyu silmek zorunda kaldım. Tamam. Şu an ben 80'deydim. Hatta demiştim ki burası nere? Tamam. Tamam, yetiştik 80'e. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Bunu da böyle yaparız. Hoppa. Hop hop. Hop. Yanlışlıkla yaptık. Hop. Hop hop. Çok güzeliz. Hop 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 hop. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ana yanlış yaptım. Bunu vuracağım, o düşecek. Bu da böyle vuracaktık. Dur. Tekrar başlayacağım. Tövbe ya, ben tekrar başlıyorum.
Tamam. Geçtik. Şu an iyiyiz, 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 iyiyiz. Kominas, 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 ko. Çok güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Nasıl ya? Kaybettim. Dur. Oluyor ki. Ben niye öyle yapıyorum anlamadım ki ya. Tamam, iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Arkadaşlar ben bu bölümü geç. Arkadaşlar bütün zorlukları yaptım, geçtim bölümü. Gitmeyin arkadaşlar, yanlış yaptım. Hadi bunu böyle koyup istediğim buydu. Yüze yaklaştık arkadaşlar. Çok güzel. TNT patlar oradan böyle. Ben niye biraz hızlı oynuyorum? Arkadaşlar biraz hızlı oynadım. Şüpheli. Ne yapacağız acaba? Evet. Bu zor bir bölümmüş. Bana göre. Bir tık. Tamam. Çözdük.
Kendimi Buralar biraz zor mu? Ah. Yapamadım. Ben bu bölümü 1 milyon kere yapıp geliyorum. Arkadaşlar geçebildim bölümü. Bayağı zordu benim için. Biliyorum biraz basit ama benim için bir tık zor. Yine ya. Ama öyle vermeyin ya. Ben maalesef bunu da galiba atlamam lazım. Tamam. Hadi inşallah bu sefer yapmamaya düşünüyorum mola. Mola vermeden şu an yapmaya çalışacağım. Artık hepsini yapmaya çalışacağım gözünüzün önünde. 100. bölümde ben bir şey gelecek demiştim. Bakalım. Birinci bölümü izleyenler bilir ne geleceğini. 200. bölümde ne geleceğini bu bölümde söylemek istiyorum. Hacker kostümlü bir tane Minecraft oyuncusu. Ama ne yapacağımı söyleyemem. O artık geldiğimiz bölümde. Adam gitti. Tamam bu sefer yaptım. Bunu da yaptım. 99 oldu arkadaşlar. TNT patlamasını çok severim. 100. Evet. Biraz zor. 3 tane 2 geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümün de sonuna geldik.